Ne kabustu ya. Aynı gece hem serserilerin hem de o sevda psikopatının saldırısına uğradım resmen. Zavallı Burak. Çocuğun dünyadan haberi yok. Kız resmen parmağında oynatıyor çocuğu.
Evin önündeyim. Yalnızca beş dakika. Özür dilemek için.
Kapıya kadar gelmiş. İnanmıyorum ya, şaka gibi.
Biliyorum hak etmiyorum. Ama sadece beş dakika. Yoksa buradan gitmeyeceğim.
Abla!
Banyodayım Gözde.
O yalancı sevgilinin burada olduğundan haberi var mı?
Galiba artık sevgilim değil.
Ayrıldınız mı yani? Eminsin değil mi? Hayatımdan olmak istemiyorum da.
Gözde bak. Ben bugün için senden özür dilemeye geldim.
Niçin bu özür? Sevgilinin üzerime atladığı için mi? Hakaretleri için mi? Yoksa en başa dönecek olursak beni evden kovduğun için mi?
Gözde, ben buna mecburdum.
Anlıyorum. Ama ben bunlara katlanma mecburiyetinde değilim.
Haklısın. Ben de tam bunun için senden özür dilemeye gelmiştim.
Anlıyorum. Özrünü dinlediğine göre gidebilirsin o zaman. Burak! Aslında benim sana teşekkür etmem gerekiyor. Her şey bir yana o serserilerin elinden senin sayende kurtuldum. Teşekkür ederim.
Koray.
Gözde, bizim Koray'dan korkmamıza gerek yok.
Ondan korkmuyorum. Sadece rezillik çıksın istemiyorum. Lütfen git. Lütfen.
Bak olmaz, ben seni onunla yalnız bırakamam.
Ya korkma, o bana zarar vermez. Ağzının payını verip eve gireceğim zaten. Ama seni görürse olay büyür. Lütfen git.
Tamam. Ama bir şartla.
Ne?
Eğer bana ihtiyacın olursa, saat kaç olursa olsun beni arayacaksın. Tamam mı?
Tamam. Hadi iyi akşamlar. Ne işin var senin burada?
Neredeydin sen?
Çöp attım Koray. Gel bak istiyorsan.
Ne yani? Tüm akşam evde miydin sen?
Evet Koray.
Ama
Ne ama? Ablam seni burada görürse ne olur, senin haberin var mı?
Gözde ben sandım ki yani hani...
Sen hiçbir şey sanma Koray. Hiçbir şey sanma.
Allah Allah. Sevda niye yalan söyledi ki bana?